Evet arkadaşlar, yolları gezdik dolaştık motorun üzerinde. Şimdi eksik kalan denizde gezmek. Denizde akıntıya bıraktık kendimizi. İyi seyirler.
Evet baba. Kameramız elimizde.
Vallahi biz nereden başlamıştık? Ha?
Bu Astsubay Okulu'nun orası.
E, e, ilk, ilk önce buradan başlamıştık bir keresinde. O daha da uzakmıştık. Burası da e, şey, Mavili Yalı.
Mavili Yalı. Buradan zaten arkadaşlar şu an ben hiç yüzmüyorum. Böyle akışına bıraktık. Hayat da böyledir abi. Akışına bırakacaksın değil mi?
Evet. Aynen abi. Vallahi bak böyle. Boğaz'ın güzelliği böyle. Başka yerde yok efendim. Burada denize girmek yasaktır. Şile'ye gittik. Allah illet ettik.
Takke yasağı, eşarp yasağı.
Ceza kesiyor. Bize bir giriş, giriş parası alıyor kırk lira. Bir de denize girmeme cezası var. Ulan bu ne lan, denize girme alanı diyor. Sonra da bir de ceza diyor. Biz denize girmek yasak. Böyle şey olur mu ya?
Olamaz. Kabul etmiyoruz.
Ulan ulan ey çeş, cesur yer burası kardeşim ya. Daha ne olsun ya, her şey serbest.
Müthiş.
Yüzmeyi bile diyor ki bilmeyene bile diyor. Ama oğlum öyle demiyor. Bilene, bilmeyen sakın buraya gelmesin, sakata gelir. Bir, bir kere Boğaz'da yüzmesi için bir de yüzmesini bilmesi lazım ilk önce. Ondan sonrası boş ver, kol ver gitsin abi.
Aynen öyle. Bak şu an ben çaktırmadan babamdan nedense daha hızlı gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Niyeyse.
Çünkü kol verdim gidiyor işte.
Ben sabitledim bir şekilde kendimi. Bak adamların yalıları, yatları, katları, bilmem neleri.
Ne güzel o. Biraz daha aç, açalım, biraz açalım. Az, geriye doğru açtır.
Açılalım mı geri?
Açtır kendini biraz daha. Harika. Çok iyi. Bu da gitti ben de. Ulan seyrederiz.
Aynen öyle.
Karaya çıkınca seyrederiz.
Aynen öyle.
Abicim ya. Çok iyi.
Bura, burası ne iskelesi?
Ya burası Kuzguncuk iskelesi. Kuzguncuk e, şey e, şey e, gemi iskelesi yani. Burası gemi yanaşıyor abi, eskiden var ya. Burada Eminönü'ne buradan e, otobüsle bilmem ne uğraşıyor. Buradan sabah buradan giderdik, buradan giderdik. Ah be Muhammed.
Evet biraz da kendimizi çekelim ya.
Çek tabii ya abicim ya. Zaten bir şey istiyorsan artık ikisi.
Şöyle. Yok yok yeter. Hoppa, dalgayı yedik. Dalga dalga gemi geliyor dalgalar. Şöyle. Biraz daha şey yapalım. Uzaklaşalım.
Yok yok sen konuş. Burası neresi?
Burası Kuzguncuk.
İsmet Baba.
İsmet baba.
Mekanın adı öyle.
<laughs> Baba hemen sallanıyoruz aşağı. Ne? Ne iskelesiydi doğru?
Kuzguncuk. Salacak.
Salacak.
Salacağa sallandık. Biraz bağırarak konuş, şey var. Bütün üstündeki zımbırtılar.
Salacak değil. Salacak değil oğlum orası yok. Orası yok.
Sen geçen salacak demiştin.
Ha, o zaman orası. Salacak baba, orada da iskele var. Salacak iskelesi var orada. Orada da iskele var.
Bak adam adamlar işi biliyor.
Denizin içini de çek bakalım ne yapıyor. İçinden beni çekme.
Da, da, dalayım mı?
Denizin içinden beni çeksene. Deniz, deniz.
İçinden şey tutuyorum. Şöyle ya.
Aşağı doğru aşağı. <laughs> Tamam.
Öyle yol yaptık. Bayağı yaklaştık yine ya.
Evet, korkuyorsun diyor ki, ulan dedim çok akıntı var. Ya gebersin baba.
Vallahi dur. Şey yaparken yanaşırız. İyice.
Tabii tabii zaten yakından git.
Çıkacağımız yere doğru.
Yakından gidiyor.
Aynen.
Oo vay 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 vay. Bugün hava hava esintili ya. O yüzden çok dalgalı değil.
Aynen.
Hava es, esmese böyle dalga olmuyor da.
Ne?
Deniz dalgalı.
O, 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 burası. <laughs> Kardeşim her yer burada ya. Başka güzel bir yer mi olur ya? Yerim çilesini ya. Var ya. Çile illet etti bizi ya. Anasını satayım.
En güzeli abi direkt atlıyorsun cuk.
Ama burada burası, burası yasaktı. Carttı, curttı. Herif.
Vallahi burayı da yasaklarlar ha. Vay efendim öyle böyle.
Nasıl yasağım?
Oo. Bak ne güzel. Bedavadan.
<laughs> Aynen bedava. Bak.
Kuzgun salacaktan tut.
Arkadaş ya. Aynen işte bir de yok plaj parası, tıraş parası, turuş parası. E, habire milleti tıraşlıyorlar orada. Bir de bir de ceza kesmeye çalışıyor. Oğlum. Vay vay vay. Tekneye bak. Şuraya baksana.
Neymiş? Dragonfly Yusuf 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 yok yok.
Yani. Korkuttun beni ya. Evet. Sen yok oluyorsun dedim lan, nereye gittin be oğlum be?
Kamera ortadan kayboldu. İyi çekimimizi yapıyoruz.
Bak burası, burası şey var ya. Hani bir tane meşhur bir dizi var ya, burada çekiliyor.
Hı, ne? Neydi adı? Konusunu anlat.
Ya sonra ben onu pek şey var ya, hani öldür vurmalı kırmalı bir dizi var ya meşhur.
Eşkıya mı?
Değil. Başka say.
Bilmem.
O çok eski.
Polat'ı Ayedar mı?
Ha?
Polat mı?
Heh, onun yeri burası.
Hmm.
<laughs>
Bu da Polat'ın gemisi mi?
Evet. <laughs> Dragonfly. Evet. <laughs> Onun gemisi.
Herkes de Dragonfly koymuş gemisinin adına ya. Öbürü de Dragonfly. Bu da Dragonfly.
Ulan ulan bizim, bizim alacağımız teknenin şey, motorunun markası da Mercury lan ulan.
Motorundan mı?
O, o yüzden kaliteli ya.
E, Merkür'ü mü Emilian mı? Öyle bir şey daha demiştin ya.
Ama o büyük olan e, başkaydı. Tamam mı? Küçük olanı Mercury. Ya bana e, film Videosunu çekmiştik. Bakarız oradan anlaştı. Anlarız.
Bilmiyorum, duruyorum ben, sildim mi onu?
Bende duruyor.
Sende duruyor mu? Ha, sana göndermiştim. Yüzemiyorum.
<laughs> Oğlum bunu yüz, yüz, yüzmüyorsun ki zaten duruyorsun sadece orada.
Tek elle yüzemiyorum. Duruyorum, akıyor, akışına bıraktık abi. Nerelere kadar geldik? Aman aman nerelere geldik?
Of be Muhammedcan, o yolculuk gitti değil mi, hemen dinlendim biraz.
Ha baba. Müthiş dinçleşme, kendine gelme.
Vallahi.
Baksana abi, Boğaz'ı böyle bir manzaradan izlediniz mi hiç?
Oo.
Döndür babam döndür, dön baba dönelim.
<laughs> Harika.
Bak şuralarda ormanlar varmış mesela.
Vallahi. Ne orman değil. Sen orayı biliyorsun. O koru, koru, korunun ismi neydi o? Geliyorsun.
Millet bahçesi mi ne? Ne? Ha koru. Tamam bildim ya.
Geliyorsun, gidiyorsun.
Fethi Paşa korusu.
Ha, Festival
Geldik mi oraya kadar be ya?
geldik, onun altından geçiyorsun. Böyle yüze yüze değil. Tramvayla geçmiş. <laughs> Tamam.
Tabanmayla.
Allah Allah. Ulan be, Şile'de bir tek tek giremedik değil mi?
Vallahi giremedik ya.
Ulan şu buraya geldik.
Şu, şu boğazda olmasa denize giremeyeceğiz. O kadar da yol gittik.
Ya vallahi bir, bir gitmesi azap, gelmesi azap. Orada çektiğin de azap zaten. Oh be, iyi ki Muhammedcan çok akıllı işler bazen. Dedik ki lan gidelim be, şöyle bu motoru soğutalım dedik. Bir <laughs> motoru soğutuyoruz şimdi.
Mükemmel bir olay değil mi?
<laughs>
Su soğutmalı. Boğazdan, boğaz akıntısıyla.
Çalıştık çalıştık, terledik, yorulduk, motoru şimdi soğutuyoruz işte.
Hak ettik bunu.
Vallahi bence çok iyi akıl da ettik, hak ettik de. O bu, bu eskiden tabii burası değişti, şu e, kafe gibi yer eskiden şeyindi, belediyenindi.
Hangisi? Aha.
Gel şimdi de belediyenin de orası kafe olarak kullanılıyor.
Belediyenin ne işine yarıyordu ki orası?
Yok, yüzme havuzuydu, bilmem neydi, böyle bir acayip e, kimse giremiyor. Şimdi baksana herkes girebiliyor oralara. Biz de gireriz, böyle geliriz böyle.
Güzel mekan bak, yine deniz kıyısında.
Harika.
İsmet Baba mıydı? O ne, neydi o İsmet Baba?
O o da Yüzmek
Yok yok hayır. Orası da böyle deniz kenarındaydı ya.
Aa, orası çok eskiden beri.
Ondan.
Orası e, meyhane gibi bir şey.
Bak martılarla beraber yüzüyoruz.
Evet.
Mar- martılar da şey akıntıya ters uçmaya çalışıyor.
Aynen.
Bizim iş rahat ama.
<laughs>
Şuradan şöyle martılarımızı da çekelim. Tabii güneşten fazla görünemez ama şöyle ileriden arkadaşlar çıkacağız. Artık bir turumuzu tamamladık.
Yaklaşık.
Boğaz turumuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, en sonunda böyle Paşa Limanı'nın biraz ilerisinde bir parkın böyle denize olan kenarında merdivenler var. Merdivenlerden çıktık. Hani bu merdivenler oraya kaynaklı falan daha önceden yerleştirilmiş. Denize falan giriyor çünkü buralarda gençler hep giriyor. O sebepten dolayı biz de bunlardan çıktık yukarı doğru ve turumuzu bitirdik. Ondan sonra gel, akıntıyla geldiğimiz yolu yalın ayak yürüyerek devam ettik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Böyle İstanbul'da yapılacak değişik aktivitelerden bir tanesi, bedavadan Boğaz turu işte böyle. Hoşça kalın.